Ben bu şu din yani din öğretmenine çok gıcık oluyorum ya.
Hoca, hoca bizi din kültüründen bıktırdı gerçekten.
Yani di- dersi seviyorum. Zamanında Kur'an kursuna gittiğim için bütün bilgileri biliyorum. Ama hoca aşırı gıcık. Bir de beni birinci okuyan yaptı. Seni de ikinci okuyan. Sırf sesimiz güzel diye.
Bütün gün okuyorum, boğazım ağrıyor eve gidince.
Değil mi? Ben de, bana da öyle yani.
Oh. Hadi hayırlısı, besmele çek başlayalım.
<laughs> Sağ ayağımla bismillah. <laughs>
<laughs>
Ay. Günaydın çocuklar. Siz sabah sabah bu enerjiyi nereden buluyorsunuz? Bana da verin varsa.
Hocam hiç komik değildi.
Aynen. Tamam, zaten gülün diye yapmadım ki.
Biz de gülmedik. <laughs>
Birinci okuyanımız kimdi? kırk dokuzuncu sayfayı açın bir hele.
Ben değilim.
Benim maalesef. İst- istemiyorsan başkasına okutayım. Yok yok, ben okurum. Kitabı alayım, bekleyin. Yani Azrail insanların canını alır. Çocuklar çıkmayın bir saniye. Bir öğrenci gelecek. Oy, Ezi'ye bak. Ezik, ben bunun dedikodusunu yaparım. Dönem ortasına mı gelinir? Merhabalar. Merhaba çocuklar. Hmm, bu yeni arkadaşınız, kendini tanıt. Sonra morcuğun yanına geç. Bir tek onun yanı boş zaten.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Ee, ben şimdi ben Duman, e, sizden bir yaş büyüğüm. on üç yaşındayım. Ee, geç başladım bir sene. Ee, bir de taşındığımız için buraya gelmek zorunda kaldık. İyi ki zorunda kalmışsınız. Yoksa sizi seni hayatta almazdık sınıfa.
Sen buraya gel- geldiğinde sınıfın havası düştü resmen.
Allah'ın egoisti.
Yanıma gelebilirsin.
Zaten geliyorum yanına. Ne kadar kötü bir sınıf.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çocuklar ben çıkıyorum. Dağılabilirsiniz.
Aa, sınıf...
Merhaba bu arada. Adın ne? Sen de mi dışlanıyorsun yoksa?
Ee, ben sınıfın en popülerlerindenim.
Ha. Sen ezik misin? Yani yanlış anlama da yani. Okulda.
Hey! Nereye bastığına dikkat et. Eli patimi acıtıyorsun.
Hanım hanımlar ya.
Hadi arkadaşlar gelin artık. Bir saniye dur Pırıltı. Sen bu sınıfın yenisisin. Bizi bilmezsin.
Hmm, nasıl yani?
Yani artık ne zaman anlarsın bilmiyorum ama biz en popüler erkekleriz.
En popüler erkeksin diye seni umursayacağımı mı sanıyorsun?
Sen eziklerin yolunda ilerlemek için morcukla takılacağına gel bizimle tanış.
Ben sizin gibi argo olamam. Hadi görüşürüz.
Peki ezik olmaya devam et o zaman. Gel Pırıltı.
Sen bir sussana ya.
Boş ver onu, gel. Of.
Yer yok galiba ya.
Ha, dur dur. Benim yanıma geçebilirsin tabii istersen.
Parıltı yanım boş mu diyecektim. Doluymuş.
Siz eziklerle biz yemek yemeyiz. Şimdi git. Neden benim yanıma oturmuyorsun?
İyi hadi oturuyorum. Sırf yemek yemek için, yanlış anlama sakın.
<sighs> Benim neyim kötü anlamıyorum.
Senin hiçbir yerin kötü değil. Ben sana kötü müsün diyorum.
Neyse. Ay kızlar, şu yeni, sınıfa yeni gelen ezik diğer ezikle birleşmiş. Oha.
Yanlış anlama, ben birleşmiyorum. Kendi istedi, yer yok. Çok beğeniyorsan kendi malınmış gibi davranmaktan vazgeç. Benim kim olduğumu öğrensen yerlere yapışırsın.
Havalara girme ve şimdi masamızdan git. Bir toz parçası olmak, olmakla hayatına devam et lütfen.
Hasbinallah.
Çok üstüne gittin. Ay sen de ama iyilerden çıktın.
Beklesene. Yemek falan istemiyorum ya. Sen de anla şunu ya. Sen benim neyimi beğeniyorsun ya?
Hop hop hop. Ne oluyor burada?
Sana ne tam olarak yani? Sana ne?
Şimdi kardeşim olay çıkartacaksan git. Burada bir yemek yedirmiyorsunuz. Lütfen sus. Lütfeni çıkar.
Ben gidiyorum.
Ama ama gitme. Başına çok büyük şeyler gelecek.
Şey, e, senin yanına geçebilir miyim?
Aha!
Yok, kalsın. Senin yanına geçiyorum. Sakın yanlış anlamıyorsun. Ben kantinciden bir şey isteyeceğim.
Ee, nasıl anlayayım ki?
Aa, abi bana bir tane peynir yemek tabağı ya. Tamam oğlum, yumurta oğlum.
Evet. Kızlar. Öncelikle yeni çiçeğim nasıl? Yani güzelmiş. Ben de sevdim. Biraz fazla mor. Ben doydum. Ee, peki ben birazcık e, kantinci ablaya, ab, pardon abiye nasılsın diye sorayım. Merhaba kızlar. Ay bir git be. Gider misin? Of. <laughs> Çocuklar, artık bu eziği bu sınıftan yollayalım derim. Bunu yapmam mümkün mü? Okulun müdürünün kızı. Başka baş, başka bir şekilde başka başka bir yerde kovar. Hoş geldin. Aa, şu eziğe bak. Yeni gelen de oturuyor. İnanmıyorum, bunların olacağını asla düşünmezdim.
Artık bana bak. Artık bana bakmayı kesin. Ben sırf yer yok diye biriyle oturuyorum diye insanlara eziklemeye hakkınız yok. Siz eziklese, eziklenseniz hoşunuza gider mi? Gitmez. Çünkü siz tanınıyorsunuz. Yeni gelenlere bu kadar mı saygısızlık yapıyorsunuz?
Çocuğum, çocuğum. Lütfen ayrılın. Yeni gelen arkadaşlarınızla böyle konuşmam hiç böyle konuşmanız hiç hoşuma gitmiyor. Hepiniz onların dersi özür dileyeceksiniz. Hocaya hocaya söyleyeceğim bunları.
Çok beklersiniz.
Efendim?
Çok beklersiniz diyorum. Biz o ezikten asla özür dilemeyiz, değil mi beyler hanımlar?
Aslında biraz kırılmış olabilir.
Sen kes sesini morcuk.
Of, peki.
Of. Hiçbir zaman arkadaşım olmuyor. Tipimde ne var benim?
Arkadaş olalım istiyorsan.
Bunu şimdi mi söylüyorsun? Ben sana küstüm.
Ay çok seviyordum ya ben seni. Ayılıp bayılıyordum.
Eyvah. Allah'ım ben ne yaptım? Her şeyden bu kadar çabuk pişman olmam hiç normal değilmiş.
Şu ezik de amma boş konuştu ya.
Kendi kendine konuşacağına git kantinci abla abiyle konuş.
Senin kimseye sesini yükseltmeye hakkın yok.
Ne oldu? Kızları savunmaya mı geçtin? <laughs> Çok iyi gidiyor. Zevk almaya başladım.
Kızları korumak bütün erkeklerin görevi.
Şşt, ne oluyor bakayım burada?
Kes sesini.
O seni hiç ilgilendirmez. Kanka yapma, gel buraya. Zevk alıyorum diyorum, anlamıyor musun?
Peki sana bir şey sorayım mı?
Lütfen artık kavga etmeyi kesin. Sen niye karışıyorsun? Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Artık dağılalım. Zil çalar birazdan. Gel bro.
Ee, biraz saçmalamışım.
Ya bir şey söyleyeceğim. O, e, şey... O yeni gelen çocuk aşırı ezik değil mi?
Bence bir sır var ama ne? Ezikler gidiyor. E, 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 biz ezik değiliz. Ve ayrıca o çok güzel biri. What?
Hop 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 sen kime güzel diyor.
Ne oldu kanka? Kanka delirdin mi?
<laughs> Yok bir şey ya.
O çocuktan hoşlanmadın öyle değil mi?
Tabii ki de hoşlanmadım.
Ee, eyvah.
O çocuk benim tipim bile değil ya.
Ne oldu kanka, tipim değil falan diyorsun. Lütfen böyle şeyler olmasın. Sınıfın en eziğiyle olmanı kimse istemez. Mesela benim sınıfın en eziğiyle olmamam harika bir şey. Öncelikle artık sınıfa geçelim. Ay sen de bir kes lütfen.
Cidden.
Grubun en küçüğüsün zaten. Hadi beni bırakmayın.
Gelin buraya. Ya ya beni bırakmayın. Ay ezik. Ay çok eğleniyorum.
Evet çocuklar, bugün oturma düzeninizi değiştireceğiz bu derste.
Of! Ya neden hocam?
Ee, ilk öncelikle kantinciden haberi aldım. O haberlere göre oturma düzeni yapacağım.
Bir saniye bir saniye hocam. Türkçe mi konuşuyorsunuz? <laughs>
Sus kızım. Ee, Dumanla
Bence öğretmenim inek öğrenci olarak söylüyorum. Önce bütün bütün herkes tahtaya geçmeli. Of!
ee, Dumanla parıltı otursun.
Bir saniye. Hocam burada durmalıyız. Bu şekilde.
Duyun. Duru ay çocuk senin yüzünden ben de bebek gibi konuşmaya başladım evlat. Duman ee, ve Parıltı buraya gelin.
Ama hocam. Of!
Bıdı bıdı ye kes.
Bir sus artık ve geç.
Aynen. Öyle. <clears throat> Ee, Morcuğun yanına da Lia sen geç. Ama ayıp öğretmenim ya.
Hocam biz olduğumuz gibi kalalım.
Hadi kalın bakalım.
Yes!
Oh.
Bir saniye bir saniye hocam.
Efendim.
Artık ayağa kalkabilir miyiz?
Ee, veya da şöyle yapalım. Çocuk ben çık bir bağcı kardeş. Önüne baksana be. Ee, şimdi hmm, Güneş ee, güçlü ikiniz oturun.
Yes! Öğretmenim nereye?
En öne tabii ki de. Ya da güçlünün boyu uzun. En arkaya. Morcuk ya sen de ne kadar kötü bir minissin. Ee, evlatlarım siz ikiniz sevgiliydiniz sanırım. Zo ile Safari ikiniz. Aşkım gel.
Şükür.
Neko'yla da Kayfe otursun. Kayfe değil öğretmenim, kahve kahve.
Deli taklidi yapmaktan bıktım.
Oo. Şımarıkla da kurbik. Olur. En öne geçin, sen kızasın.
Hocam.
Söyle kızım.
Ben kendim belirleyebilirim. Evet hocam lütfen.
Tamam, ikiniz oturun.
Ama hayır.
Kimle oturmak istiyorsunuz?
Öğretmenim biz böyle oturmak istiyoruz. Evet. <laughs>
Öyle bir dünya yok. Siz sevgili değil miydiniz? Yani sevgili aşamasında değil miydiniz? En son date'e çıkmamıştı mıydınız? Sonra öğretmenlerden gizli okuldan kaçmalar falan. Siz bunu nereden biliyorsunuz tam olarak?
Çaktırmayacaktık hani kanka. Ö- öğretmenim.
Bir şey olmaz, olmaz. Ben kimseye söylemem. Ee, neyse Çiçi Duman oturun. Ay, Duman diyorum ya. Tekir siz oturun. Ben çok fazla böyle Duman diye isimli öğren.
Öğretmenim.
Efendim.
Ben bununla mı oturacağım?
Bu dediğin senin kankan değil mi? Geçen e, şu
Öğretmenim benim tek kankam Pırıltı,
pırıltı ne kızım? Pırıltı o, pırıltı.
Çiçek, yani Çiçi ve güçlüydü.
Güçlü demesek mi? Hı? Ee, <clears throat> şimdi bir tane daha sıra, sıra, sıra ortaya bir tane daha atacağım. <clears throat> Elmas kızım. Sen en son gün. Ee, zıp saf şey Saşa ile dışarıya çıkıp Çiçi ve Çiçi ve diğerlerine benim giyinme dolabımı düzenlemem lazım diye yalan söyleyip okulun öğrencilerin kantininde oturup çayı kahve içen sen değil miydin?
Evet.
Sonra beni görünce ikiniz de korkup öğretmenim kimseye söylemeyin demiştiniz. Ben de öğretmenlere söylemedim. Şu an bütün öğrenciler öğreniyor. Neyse ben artık derse başlıyorum. Geç kızım yerine.
Of. Öğretmenim, bunu söylemek istiyorum.
Söyle.
Beni ezik sanıyor. Salak. Sensin o.
Ya Allah aşkına sen niye bununla dışarı çıkıyorsun? Teneffüste bunun hesabını vereceksin Elmas. Derse başlıyoruz. Sessizlik lütfen.
Öğretmenim zaten sessizlik bağırınca hiçbir şey değişmedi.
Sen bir sus bakalım.
Sınıfta çok eğleniyorum. Büyük olaylar yaşanıyor.
<coughs> Çocuklar, şimdiki dersimiz matematik. Tik tik tik.
Öğretmenim siz din <coughs> hocasısınız.
Artık hep, hep hocanızım. Öbür hocanız istifa etmiş.
Bir saniye, sen ne biçim öksürüyorsun?
Aa, özür dilerim.
Ben çok sinirliyim. Biraz da mutlu. Söylemiştim. Eyvahlar olsun.
Mutlu musun? Ben bile mutsuzum. Sen nasıl mutlusun acaba? Sen bir sussana. Hocaya bulaştırdım.
<laughs>
Papağan öksürmesi. Ya kes sesini oğlum, bak sen konuşunca ben sinirleniyorum.
Tamam canım, dur.
Ey, aşk bebe, sizin gençliğiniz bitmiş.
Ya nineler der ya da ezikler.
<laughs> Çok komik.
Çocuklar artık ne zaman süseceksiniz yeni?
Ee, aha bir haber geldi. Çocuklar, benim uzun zamandır aradığım bir dedikodunun ipucu gelmiş. Ben bu, bu dersiniz boş.
Yes! Kahve hazır öğretmen yokken yer değiştirebilir miyiz? Ne olur ne olur ne olur.
Tamam.
Yes! Kanka.
Bir tanem.
Canım. Sana ne oluyor lan?
<laughs> Ay.
Eline koluna sahip ol parıltımın yanında.
Parıltım derken.
Sana gel açıklama borçluyum. Tamam canım. Hani biz kankayız ya. Sen de bazen diyorsun ya. Ha, tamam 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 sorun yok. Anladın değil mi? Tekir'e bir tane falan diyorsun ya. Tamam tamam sorun yok.
Sen gitsene öbür kokoş kızların yanına.
Hop hop hop. Ayıp oluyor ama.
Tamam karışma ya.
Parıltı.
Allah Allah, sana ne, ben istediğine takılamaz mıyım? Sen kime karışıyorsun?
Öncelikle söylüyorum ki Parıltı. Sen bu salağın yanında nasıl mutlu olabiliyorsun? Seni... Parıltı! Ne, ne yapıyorsun sen?
Par- parıltı. Kanka.
Kahve? K- kahve diyorum. Duman? Duman, duman.
Ay, kızlar dumanıma bir şey olmuş.